Defalarca sesini duyduk. Bizim ölümümüz beni buradan çıkarın diye bağırıyor diyor. Hani onların nezareti altında mezarlığı açtık. Mezarlığı açınca da hepsi başımızda tabii Kur'an-ı Kerimler falan. otuz yedi yıl önce ölmüş birinin kefeninin böyle sapasağlam olması, hani sakalları falan, yüzü falan capcanlı duruyordu abi.
Mezarlıktan hiç ilginç sesler geliyor mu?
Kabir azabıdır falan dediler. Ya bebek sesleri genellikle. Kadın sesi çok geliyordu. Bir insan vücudunun dışında bir şey abi.
Mesela.
Kafatası çok iri yapılı abi. Şu şekil yani öyle izah edeyim. Bir futbol topunu düşün daha da büyük yani. Hani diş...
O zaman bir insandan farklıydı.
Aynen dişlerin uzunluğu yani serçe parmağımdan daha uzun o derece yani.
Şu zamana kadar böyle hiç esrarengiz birisini gördün mü mezarlıkta?
Gördüm bunu ben tam karşımda bile vücudu komple, elleri falan hep böyle yanık içinde, parmaklar falan yok. Ayak parmakları yine öyle. Yüzü falan, burnunun yani içindeki kemiği falan hepsini görebiliyorsun net bir şekilde. Ne yapıyorsun falan derken sürekli buradayım dedi.
Büyü bulduğun oldu mu?
Bizzat şahit oldum mesela büyü yapan.
Yer altında kalmaya devam edin.
Evet dostlar, yer altına hoş geldiniz tekrardan. Ben Deniz Muhammed Bahçecik. Bugün yine özel bir yerdeyiz. Olduğumuz yer bir mezarlık. Şu anda bulunduğumuz yerde herkes hayatını kaybetmiş. Bu sloganı hep söylüyorum ya. Evet, şu an binlerce cenazenin arasındayız. Hatta birçoğumuzun bu saatlerde uğrayamayacağı bir saatte buradayız. Saatlerimiz şu anda on ikiyi gösteriyor ve bizler tam bu saatte bir mezarcı ile röportaj yapacağız. Kendisi yıllardan beri mezar kazıyor. Hatta öyle ki bize bir sürü konu anlattı ve anlattıkları karşısında şoklar içerisinde dinledik. Şimdi genç yaşında çocukluğundan beri mezar kazan abimizle birlikteyiz.
Adım Bayram abi, yirmi dört yaşındayım. Yani çocukluğumdan beri mezarlıktayım, mezar kazıyorum. Onun dışında sporculuk yapıyorum, top oynuyorum. Yaşadığım bazı ilginç şeyler oldu. Onları da bu gece dile getireceğiz inşallah.
Kaç seneden beri bu işi yapıyorsun abi?
Çocukluğumdan beri buradayım. Hani çocukluğumdan yani on iki on üç yaşıma kadar da hani mezarda hep su satarak, ondan sonra genellikle hani cenaze olurdu, mezar falan kazılırdı. Gelirdik soğuk su satardık küçük yaşlarda. Onun dışında mezarlarda sahipleri olur, gelir mezarlarını sulardık, temizlerdik. Hani bir nevi hizmet yapardık. Belirli bir zamandan sonra yapacak bir şey yokken biz de mezar kazan hani Resul abimiz olsun, farklı abilerimiz olsun, kendilerine bakarak, kendilerinin yanında hani kendilerini örnek alarak biz de mezar kazmaya başladık. Hani ufak yaşta yani nereden bakarsan bir on üç on dört yıl etti. Hemen hemen yani on, on, on bir yıl falan etmiştir büyük ihtimalle. on bir yıl falandır yani bu işin içindeyiz.
Peki abim, neden bu işi yapıyorsun?
Dediğim gibi aileden dolayı hem hani yaşantımızın burada olmasından dolayı hem bir de çocukluğumuz burada geçti bizim. Aşkın bir sevgi var mezarlıkta. Doğduk doğalı gözümüzü burada açtık sanki. Burada büyüdük. Hani bir de mezar kazmak farklı bir duygu abi.
Görmek, nasıl diyeyim yani yaşamak farklı bir duygu abi. Onu yaşamak lazım. Hani hem severek yapıyoruz hem de yaparken de manevi anlamda mesela çok rahatlatıyor beni. Çok huzur veriyor. Burada olmak bazılarını korkutuyor da benim burada olmam beni mutlu ediyor mesela. Huzur veriyor bana. Sabahtan akşama kadar mezarlarla ilgileniyoruz. Mezarlık içerisindeyiz. İki abim var. Resul, ondan sonra Mehmet. Onlar da sağır dilsiz. Onlarla beraber burada mezar kazar. Mezardaki bütün hizmetleri elimizden geldikçe yaparız. Devam ettiririz.
Günde kaç cenaze geliyor ortalama? Kaç mezar kazıyorsunuz?
Vallahi bir değişiyor. Gün var hani on cenazenin geldiğini de gördük. Gün var üç, beş, dört. Yani yetişemiyorduk daha doğru söylediğim. Mesela biz burada Resul abim olsun, diğer Mehmet abim olsun. Onlarla beraber üç, üç de arkadaşımız var. Toplam altı mezar kazanız. Gün olur da hani birer kişi birer mezara dağılır. Hani tek başımıza mezar kazdığımız da olmuştur yani. Hani burada yani sayısı belli olmuyor. Yani gün var on, gün var beş, gün var on beş. Yani değişiyor.
Abi bu zamana kadar hiç böyle garip cenazeyle karşılaştığın oldu mu?
üç yıl önce falan bir mezar kazdık. Mezarı mezarın üstüne naklediyorduk. Mezarı kazarken zaten Resul abim falan da hepsi oradaydı. Sardisiz olan. Beraber onlarla beraber kazıyorduk. Mezarın baş tarafından farklı bir mezar kazıyorduk. Mezarı o zaman naklediyorduk. Mezarı kırıyorduk. Neyse mezarı kırdık. Mezarın derinliğine indik. İnince baş ucundaki mezarın yan tarafından pirketleri falan kırıldı. Mezar delindi. Biz de merak ettik. İçine bakalım dedik. Yani içine bakınca bembeyaz bir kefen gördük. Daha toz almamış. Yani süt beyaz bir kefen. Biz de merak ettik tabii. Resul falan orada olanlar hepimiz. Hani böyle bir şeyin olması mümkün değil. otuz yedi yıl önce ölmüş birinin hani kefenin böyle sapasağlam olması, bembeyaz kalması falan şaşırttı bizi. O esnada elimizi attık kefene falan. Yani çürümüş müdür? Farklı bir şey var mıdır kefende falan? Yok abi, elimizi attık. Hatta Resul abim o esnada elini suratına falan attı. Hani sakalları falan, yüzü falan daha böyle capcanlı duruyordu abi.
Allah Allah.
Yani yüzünde bir gülümsemeymiş gibi surat da vardı. Yani çok güzel bir şeydi.
Şunu merak ediyorum abi. Yüzünü açıp baktınız ve yüzü olduğu gibi duruyor muydu abi?
Aynen aynen olduğu gibi sakallar, suratındaki pamuklar dahi üstünde duruyordu o derece.
O
Bembeyaz pamuk. Yani kefen dahi kirlenmemiş. Demek ki görmemiz gereken şey oydu yani. Allah tarafından mı bu pirket nasıl kırıldı biz de bilmiyoruz. Yani olması mümkün değil. Bir de pirketler sapasağlam. Bozmadı yani düzenli falan. Sadece hani merakımızdan baktık yüzüne falan. Ondan sonra kapattık yani.
sakalları, yüzü, her şey olduğu gibi duruyordu.
Yani sakalı falan, yüzü falan olduğu gibi. Yani sanki böyle bir saat önce defnetmiş o derece.
Allah Allah.
Yani otuz yedi sene üstünden geçtiğine rağmen.
Ve hiçbir değişiklik yok.
Aynen sapasağlam.
Peki bunun tam tersi durumlar yaşadın mı abi?
Vallahi tam tersi durumlar yaşadım. Nasıl yaşamadım? Mesela birini daha defin ettik. Arada iki gün geçti. O iki gün sonra biz farklı bir tarafta mezar kazıyorduk. Mezarın başına işte akrabaları olsun, eşi, dostu, arkadaşları olsun gelmişler. O esnada bağırma çağırma sesleri geldi. Biz de mezar kazıyor. Mezarcılar mezarcılar diye bağırıyordular. Biz de farklı bir mezar kazıyorduk o esnada. İşte biz de hani ne var ne diye bağırıyorlar gibisinden telaş ettik. Gittik kendilerinin yanına. Biz demin gelmişiz işte Kur'an-ı Kerim okuyoruz mezarın başında. İşte Bizim ölümümüz beni buradan çıkarın diye bağırıyor diyor.
Allah Allah.
He? Biz de şok olduk. Hani öyle bir şeyin olması mümkün değil yani. Kendi elimizle defnettiğimiz mezar yani ölmüştü zaten. Yastık taşını suratın altına koyunca, yönünü kıbleye verince de gördük yani. Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Yok dedi işte beni buradan çıkarın gibisinden defalarca sesini duyduk. E biz de hani böyle bir şeyin mümkün olmadığını hani biliyoruz yani. Yani böyle bir şey binde bir olur yani. İşte yok böyle bir şey. Defalarca kendilerine dile getirdik. Yok illa açıp bakmamız lazım dedi. Açıp bakma yani böyle bir şeyin de yani doğru olduğunu sanmıyorduk. Daha doğrusu doğru değildi yani bizim için de. Hem orada olan insanların görmesi için de doğru değildi. İlla ısrar ettiler. Açın yoksa işte polisi ararız, ne bileyim farklı farklı yerleri ararız. İşte biz de olayın uzatılmaması için mezarlık görevlisiyle konuştuk işte böyle böyle bir durum var dedik. Hani onların nezareti altında mezarlığı açtık. Mezarlığı açınca da hepsi başımızda tabii Kur'an-ı Kerimler falan, hani salavatlar falan. Açtım ben iki gün önce defnettiğim mezar iki gün içinde yani kırk sekiz saat geçmesine rağmen aldım böyle kefeninden tuttum kaldırayım dedim. Yani yaklaşık yani yalansız belki bir tona yakın bir ağırlık vardı üstünde. Yani bu Yani kalkmıyordu, buz kesmişti.
Allah Allah, kalkmıyordu.
İşte kendilerine izah ettim, bakın dedim, suratını da açtım. Mosmor dudaklar falan.
Bir dakika abi, yüzü darp izi gibi miydi yani?
Darp izi değil, morarma bayağı vardı. Kalkmıyordu. Mesela iki gün önce defnettiğim mezar yani nasıl olabilir ki yani bu hale gelir? Ben kendi elimle mesela tek başıma alıp defnettim. Ondan sonra tek başıma kaldıramadım yani. Kefeninden tuttum yani yerinde oynamadı. Yani bir ton ağırlığı düşün o derece yani.
Allah Allah. Peki bedende bir farklılık gördün mü?
Bedende bir farklılık vardı. Nasıl bir farklılık? Mesela elimi tıklatınca hani bir tahta vuruyormuşum gibi. O derece sertleşmişti bedeni.
Peki abi, şu zamana kadar mezarlıkta hiç paranormal bir şey yaşadığın oldu mu?
Mezarları sularken gecenin bir saatinde arkadaşım uyuyordu. Uyumasını ben istedim. Sabah saatlerinde kalkacak, devam edecek. Ondan sonra ben uyuyacağım. O esnada arkadaşım birden karşıma dikildi. Kendisine hani gidip yatmasını istedim. Hani kendisi konuşmuyor benimle. Su falan hortumla üstüne doğru attım. Yani karşımdaki arkadaşım iki saniye içerisinde sol tarafımdaki aile mezarının içine geldi. Ondan sonra ben yüzümü dönünce baktım solumda kendisiyle konuşunca falan git yat gibisinden konuşmuyor benimle ama sinirli bir hali var, bir tavrı var. Ondan sonra sırtını döndü. Hani sırtını dönünce mezarların başucuna basarak mezarın etrafı bile duvarlarla örülü. Yani nereden bakarsan altmış yetmiş santim kalınlığında duvarlar olur. Hani duvarın bu tarafından geçip diğer tarafından çıktı. Ondan sonra ben de olayın ciddiyetinin farkına varıp direkt arkadaşımın yanına geldim. Durumu kendisine izah ettim. Böyle böyle dedim. Hani kendisi uykudan uyanınca hani uyku sersem böyle bir insanın böyle bunu yapacağını hiç düşün. Yani hiç aklımdan geçmedi.
Şu zamana kadar hiç mezarlıkta hırsızlık oldu mu?
Mesela mezar taşlarını götürenler var. Hani bildiğimiz mermer taşları olsun. Ondan sonra ne bileyim bir suluk falan yaparsın. Suluğu falan götürenler olur. Altın dişi aramaya gelenler olur. Altın bulma cihazlarıyla falan. Kalabalık peşmerge mezarları var. Peşmerge mezarlarını mesela açarlar. Gecenin yarısında biz gelir sabah bakardık. Mezarlar farklı farklı yerlerde. Hani bunlarda mesela beton yapmazlar. Direkt Diyarbakır taşı diyoruz ya, siyah taş. Siyah taştan koyarlar böyle. Arapça yazı yazarlar. Genellikle onları falan araştırırlar. Gelirler altın bulma cihazıyla. Mezarları alırlar kenara koyarlar. Ondan sonra kazarlar mezarları, kemikler falan hepsi dışarıda farklı farklı yerlerde.
Şu zamana kadar en zorlandığın kazı, yani defin hangisiydi?
Şehir dışından öldürülen biri vardı.
O esnada Diyarbakır'a getirdiler. Diyarbakır Mardin Kapı Mezarı'na. Tabi bize işte şehir dışından geleceğini söylediler. Biz mezarlığı bugünden hazırladık. Yarın sabah saat sekiz gibi defnedilecek dediler. Bu cenaze oradan gelince şehir dışından yol haliyle işte şişkinlik falan, koku falan girmişti. Ondan sonra yanılmıyorsam başından vurmuşlar kendisini. Hani kefen falan kan içindeydi o esnada. Hani artık nasıl oldu bilmiyoruz. Onu defnederken çok zorlandık. Üstümüz başımız hep kan ter içinde. Ondan sonra farklı bir koku da vardı kendisinde. Hani zorlandığımız oldu.
Bu işi yaparken görüp de kimseye anlatmadığın bir sırrın var mı abi?
Gece geç saatlerde üç yaşlı zat gördük. Böyle beyaz elbiseler komple böyle. Başlarına kadar öyle kapalı. üç kişi bile sıra halinde yürürler. Büyük bir zatın mezarlığı var yukarıda. Etrafı böyle taşlarla örülü. Oraya doğru giderdiler. Ondan sonra böyle gittikten beş on dakika sonra ilahiler falan söylenirdi orada. Ben de merak ederim. Çoğu zaman gitmek istedik. Hani bunu görmek istedim. O esnada hani mezarlıktır yani çocuktuk bir de hani bir de korku da vardı üzerimizde. Ondan sonra bunlar geri gelirdiler. Mezarlığın belirli noktasına böyle karanlığın böyle zifiri karanlığın olduğu noktada kaybolurdular. Sık sık tekrarlardılar mesela iki üç gece öyle üst üste. Ondan sonra belirli bir zaman sonra kendilerini göremedik daha. Bir kere yani gözlerimle şahit oldum bu duruma. Ondan sonra bir daha da şahit olamadım.
Gidip görenler oldu mu sizden başka ya da?
Yok abi, kimse görmedi ya. Mesela gittiklerini görüyorduk. Ondan sonra hani gidelim kendilerini görelim diyorduk. Mesela mezarlık bekçisi var. Kendisine derdik. Şimdi kendisi emekli oldu gitti. O da tek başına korkardı gitmeye. Beraber giderdik abi. Ondan sonra hiçbir şöyle bir şey yok. Yani beş dakika bizden önce gitmiş. İlahileri falan duyuyoruz, yaklaşıyoruz. Ama gittikten sonra hiçbir şey yok. Yani uzaklaştıktan sonra mesela tekrar ses geliyor.
Allah. Gece geç saatte mezar kazdığın oldu mu hiç?
Çok aciliyet oldu mu kazdığımız olmuştur. Gece birde, ikide, üçte, sabah saatlerine kadar da mesela kalktığımız olmuştur. Gece geç yarılarında bile kazdığımız olmuştur mezar.
Peki gece mezar kazarken esrarengiz bir şey yaşadığınız oldu mu?
Valla böyle yani sesler falan duyuyoruz mezarlıkta mesela. Gece geç saat tabii hani ne kadar tekin olur bilmiyoruz. Hani kalabalık da değiliz. üç kişi bilemedin dört kişi. Genellikle bebek sesi falan duyuyoruz. Hani ufak bebek sesi gelir. Sese doğru gidiyoruz. Ses kesiliyor. Sesten uzaklaştık mı ses yine çoğalıyor. Yani o ses mesela sürekli kulağımızda.
Çığlık sesi duyuyorsun, bebek çığlığı.
Yani, yani bebek çığlığı sesi böyle sanki biri parçalıyormuş gibi kendisi.
Hiç eşyasıyla gömülen birisi oldu mu şu ana kadar?
Yani normalde caiz bulmuyorlar ama birini kazdık. Altın dişleri vardı. Altın dişlerinden sonra takıları falan vardı. Onunla beraber gömdüler. Bundan bayağı zaman etti. Kendilerine hatta cenazenin akrabalarından biriydi yanlış olmasam. Hani böyle bir şeyin olması caiz değil dedi. Yine de rahmetli işte ölmeden önce vasiyetini vermişti büyük ihtimalle. Hani ben öldüğüm zaman işte beni bunlarla bunlarla gömün. Cenazeyi defnettikten sonra aldılar bir poşet altın falandı işte. Altın dişleri falan, saat yüzük falandı. Hani o kadarını gördük. Olduğu gibi göğsünün üstüne koydular, kapattılar.
Parçalanmış ya da tamamen yanmış birisinin defnini yaptın mı abi?
Ha, parçalanmış yaptım.
Ama yanmış birini yapmadım. Parçalanmış nasıl? Hani ceset torbalarına farklı farklı torbalarla defnettiğim oldu yani böyle parça halinde. Kolları, bacakları, ayakları falan. Kafasının dahi gövdesinden ayrıldığını gördüm yani. Farklı farklı defnettiğim oldu.
Nasıldı abi görüntüsü?
Yaşamak lazım abi yani. Hem nasıl yani korkutucu. Ondan sonra hani defnedilirken de biz de zorlanıyoruz abi. Yani şahit oluyoruz yani. Alıyoruz bizzat elimize yani. Elimizle defnediyoruz yani. Onun etkisinde de kalıyoruz.
Hiçbir alimin ya da hocanın cenazesine şahitlik ettin mi abi?
Şahitlik ettim, nasıl ettim? Bunların genellikle mesela kalabalık olur mezar kazmaları falan. Hani biz kazarız, ondan sonra sevenleri gelir kazar. Baya kalabalık olur. Defini biz yapmayız mesela. Onlar da hani güzel zatlar olur, büyük zatlar olur. Kendileri defnederler. Yani böyle şahit olduk.
Güzel kokan bir cenazeyle karşılaştın mı hiç?
Karşılaştım ama.
Nasıldı abi? Kimdi?
Vallahi kokusu daha da burnumda. Çok güzel bir kokusu vardı.
Nedir abi? Koku nasıl bir kokuydu? Tarif edebilir misin?
Yani gül kokusu mu desem. Farklı bir koku ya. Çok güzel bir koku.
Peki kişi kimdi abi?
Vallahi kişinin kim olduğunu bilmiyorum ama bayağı kalabalık bir cenazesi var. Bayağı sevilen bir kişiydi. Biz cenazeyi yani normalde yani merhum tabuttan çıktığı zaman yani böyle farklı bir koku olur mesela. Yani o anki kokuyu hani yaşamak lazım. Nasıl anlatayım? Hani ben o kokunun geleceğini düşünüyordum. Tabuttan çıktığı zaman, defnedeceğimiz zaman çok farklı, çok güzel bir kokusu var. Böyle gül kokusu. Hani bu miski ambar kokusu diyorlar ya, aynı onun gibi bir koku. Çok güzel bir kokusu vardı.
Defin etme sırasında neler yaşadın abi orada?
Vallahi defini ben bir de e, sağır dilsiz olan Resul abim, ben ayak bölümündeydim. Resul baş tarafından tuttu kendisini. Yani Resul daha yakındı. Yani ben o kokuyu düşünün daha ayaklarından dahi alıyordum. Göğüs tarafındaki koku belki daha da güzel geliyordu oradan. Hani ben ayak tarafındaydım, daha güzel kokuyu alıyordum. Resul orada olduğu için o daha netti mesela, daha yakındı kendisine. Çok güzeldi yani.
Hiç mezarlıkta şu ana kadar büyü bulduğun oldu mu?
Yani büyü buldum, çok büyü buldum. Hatta hepsini fotoğraflandırdım yani size de atabilirim. Ondan sonra mesela en ilginç büyü nasıl böyle eritilmiş bir mum şeklinde ufacık böyle bu boyutta böyle bebek şeklinde yapmışlar böyle. Ondan sonra Arapça yazılar yazmışlar göğsüne falan. Ayaklarını bile ince iplerle bağlamıştılar. Elleri yine öyle, ağzı yine öyle. Ondan sonra gözlerine bile ince bir peçeteyle gözlerini kapatmıştılar. Arapça yazılar falan. Tabii anlamıyorduk. Biz de onu bozmaya çalışıyorduk. Hani belki büyü bozulur falan gibisinden. Eziyorduk, parçalıyorduk. Ondan sonra kağıtlara falan çok Arapça yazı yazanları gördük. Defin sırasında, kazı sırasında. Farklı farklı kağıtlara falan. Sonra resim falan bulduğumuz çok oldu. Resmin arkasına Arapça yazı yazıp resmi gömmüşler. Ufak vazolar falan bulduk. Hep büyü böyle. Çok farklı.
Peki bunlar mezarın içinden mi çıkıyor abi?
Mezarın içinden mesela nasıl rastgele bir mezarın içine defnediyorlar. Buralara geldikleri zaman kimse kendilerinden şüphe duymuyor. Mezar sahipleriymiş gibi. Gelirler herhangi bir mezarın başına otururlar. Ortasını kazarlar. Çiçeğin olduğu bölümü.
Orada olduğu gibi muskayı, büyü falan yaparlar giderler.
Hiç büyücü cenazesi geldi mi buraya?
Vallahi büyücü cenazesi ben hiç görmedim. Belki hani Resul abim de görmüş olabilir, bilmiyorum. Yani ama çok büyücü gördüm mezarlıkta. Hani büyücü cenazesi görmedim yani. Karşılaştım yani, bizzat şahit oldum mesela büyü yapan, büyü yaparken çukura gömeni falan, ağaçları asanı, mesela ağaç köklerine gömdüklerini çok gördüm ama büyücü mezarlığı falan yani büyücünün hani buraya geldiğini falan hiç görmedim yani mezar olarak.
İlk mesleğe başladığında, ilk cenazeye gömerken ne hissettin?
Ama ilk cenazeyi kazarken heyecan vardı biraz üstünde, biraz korku da vardı. Yani ben hani eve gidince böyle gece hani su içmeye dahi çıkamıyordum. Yani sürekli gözümün önündeydi. Gözümün önünde gitmiyordu. Çocuk da o zamanlar tabii. Hani sürekli mesela kefenli hali falan, o mezar çukuru falan hep gözümüzün önündeydi. Zaman zaman tabii alıştık. Yani bu sefer severek yapmaya başladık.
Yani ilk başta farklı bir heyecan yaşadın ama şimdi gayet normal geliyor.
Aynı ilk başta hani korku da vardı. Yani korkuyu da indik. Yani şu an korku falan da yok mesela. Rahat rahat tek başıma dahi yani gecenin ikisi üçü rahat rahat kazıp rahat rahat defin edip çıkabiliyorum yani.
Peki abi bir mezar kazmak ve defin etmek kaç saat sürüyor?
Vallahi değişiyor abi, şimdi zemine bağlı. Mesela ben bir mezarı hani bir saatte de kazıyorum. Bir mezarı on iki saatte de kazmışlığım olmuştur yani. Değişiyor yani zemine göre.
Şu zamana kadar korkunç bir şey yaşadığın oldu mu abi?
Mezar naklinde falan mezarı kazarken naklediyoruz. Misal nakledeceğimiz kişi annesi olur kendisinin. O esnada kemikleri falan çıkaralım dedik. Rahmetlinin üzerindeki tabut taşlarını alalım dedik. Yani o da yanlış olmazsam beş altı yıllık bir mezardı. O esnada tamam kefen falan hep çürümüş üstünde. Böyle kömürleşmiş gibi. Saçlar falan tabii duruyor. Saçlar yani yerinde duruyor ama çürümüş yani. El attın mı hepsi dökülüyor yani. Ama nakledeceğimiz kişi mesela kemikleri simsiyah yani böyle kömürleşmiş bir şekilde. O mesela biraz korkuttu yani.
Yanmıştı diyorsun.
Tam bilmiyorum yanmış mı nasıl olmuş bilmiyorum ama böyle kefen yani çürümüştü. Simsiyah kefen gitmiş yani toz içinde kalmış. Yani elini attın mı hemen böyle kül gibi yani gitmişti. Ondan sonra kemikler simsiyah.
Şu zamana kadar hiç kabir azabına denk geldin mi? Mezardan ses duyma gibi.
Abi mezardan çok ses duyduk mesela. Zaman zaman çok ses duyduk. Hatta buna şahit olan mesela burada Yasin okuyan hocalar da falan onlar da şahit oldu. Biz de şahit olduk. E nasıl şahit olduk? Bazen geç saatte falan yürüdüğümüz oldu. Mesela mezarlara falan basıyor. Sesin geldiğini duyuyorduk mesela. Farklı ses yani. Nasıl anlatayım ben de bilmiyorum. Yani çok farklı bir ses. Yani çok zaman çok büyük alimlere de sorduk. Allah dostlarına da sorduk. Hani kabir azabıdır falan dediler. Hani doğru mudur yalan mıdır biz de bilmiyoruz. Hani sesleri kendilerine izah ettik. Yani böyle böyle sesler falan var dedik. Kabir azabı falan dediler.
Kabir azabı gören sesler. Peki abi şu zamana kadar hiç adli vaka için mezar kazdığın oldu mu?
Yani adli vakalarda hani kadrolu çalışan mezarcılar olur. Kendilerini getirirler. Tabii o esnada Resul abim o da kendilerine yardımcı olur. Hani bu tür vakalarda mesela biz pek fazla gitmeyiz. Hani yaşımızın küçük olmasından dolayı böyle yetişkin hani daha da iyi bilen insanlar olur. Mesela kazıcılar olur, mezar kazanlar. Onlar gelirler. Tabii biz de yanlarında oluruz mesela. Görürüz yani çıkarırlar. Çıkardıktan sonra hani savcı olur. Farklı farklı yani resmi memurlar olur. Gelirler bakarlar. Ondan sonra tekrardan define ederler. Giderler. Yani şahit olduk bunları.
Sen kendi yapmadın abi hiç.
Yok ben kendim yapmadım ama yani yaptıklarında yanlarındaydım yani.
Nasıldı abi görüntüsü?
Vallahi abi şimdi Daha önce bundan bayağı zaman önce o zamanlar Resul abinin yanındaydık. Bir adli vaka vardı mezarın yukarı tarafında. Mezarın açılması lazımdı. Hani mezar bayağı zaman önce defnedilmiş. Bayandı yanlış olmasam. Mezarın açılmasını istediler. İsimsiz bir mezardı. Mezarı açtıkları zaman böyle bir insan vücuduna kimyasal falan dökülür ya böyle erir. Hani o derece hani böyle içinde parça parça böyle kemikler falan ama nasıl bir şey ben de anlamadım. Böyle suyu böyle bir şeffaf poşete dolduruyorsun. İçine et atıyorsun, kemik atıyorsun o derece. O şekilde çıkardılar. Çıkardıktan sonra mesela baktılar böyle, tabii poşeti açmadılar. Poşetin içerisinden böyle şu şekilde baktılar. Ondan sonra tekrar defnettik.
Sadece baktılar ve geri kapattılar.
Yani baktılar tabii incelediler ama nasıl incelediler ben de bilmiyorum. Yani o anki poşetin içindeki mesela içindeki kemikler olsun hani parçacıklar olsun ya kesinlikle dışarı çıkarmadılar. Poşetin dışarısından yani kafa falan gövdeden ayrılmış. Hepsi ayrı oynuyordu. Hani böyle bir kimyasal döküyorsun eritiyorsun bir insan. Aynen o derece.
Açtığın en eski mezar hangi tarihteydi?
Eski takvime göre bin üç yüz on falan da açtığımız oldu. Ondan sonra şu anki bizim takvime göre yani böyle altmış yetmiş yıllık mezar falan da açmışlığımız oldu yani.
Peki bin üç yüz senesindeki o mezarı açtığında ilginç olan neyle karşılaştın?
Kemiklerin iri olması abi. Kemikler bayağı iriydi. Bir insan vücudunun dışında bir şey abi. Hani ayak kemikleri olsun, kaval kemikleri olsun, kollar falan, dirsekler falan bayağı omurilikler dahi yani kalınlığı şu şekilde.
Peki kafatası nasıldı abi mesela?
Kafatası çok iri yapılı abi şu şekil yani öyle izah edeyim. Bir futbol topunu düşün daha da büyük. Hani diş, aynen dişlerin uzunluğu yani serçe parmağımdan daha uzun o derece yani.
O zaman bir insandan farklıydı.
Çok farklı bir şey.
Burası çok ilginç dostlar. bin üç yüz senesinde ölmüş olan bir cenazenin mezarı açıldığında kafatası sadece bir insanın kafatasından üç dört kat daha büyüktü diyor. Ve diğer kemiklerin hepsinin de normal bir insandan daha büyük olduğunu söylüyor. Arka plandaki mezar taşlarında bir gün isimlerimiz yazacak. Bu sana ne hissettiriyor?
En azından yani gideceğimiz yerin doğru olduğunu biliyoruz mesela. Yalan bir dünyadayız. Yani sonuçta her gün yaşamak bir gün ölmek içindir. Doğru olan yere gidiyoruz abi. Yani yalan dünyada olduğumuzun farkındayız. Hem zaten bu işi yaparak daha da farkına vardık mesela. Yıllar, yani yılda binlerce kişinin öldüğüne şahit oluyoruz. Dünyanın yalan olduğunu farkına varıyoruz. Hani bu neticede doğru olacak yere gideceğimiz için yani iyi yani mesela ben seviniyorum yani. Huzur buluyorum hem mezarlıkta hem de mezar kazarken hani gideceğimiz yer hakkında da mesela ismimin yazılacağı zaman da yani. Yani hiçbir korkum yok yani sevincim var.
Bu işi bırakmayı düşündün mü abi hiç?
Allah bu işi zaman zaman bırakmayı düşündüm. Beni bu işe çeken bir şey var, ben de anlam veremiyorum mesela. Zaman zaman arkadaşlar arasında gülüyoruz, eğleniyoruz. Arkadaşlar da diyor hani buradan buranın suyunu içen bir daha buradan çıkamaz diyor. Hani zaman zaman bırakmak istedim ama ne bileyim yani tekrardan yine buraya geliyorum, buradan çıkamıyorum yani. Burada hani daha doğrusu çok güzel bir huzur var yani. Çok güzel bir mutluluk, çok güzel bir huzur. Kısacası yani fitne fesatlığın olmadığı yerin, İstediğin zaman mesela konuşabilirsin onlara. İstediğin zaman kendilerine istediğini söyleyebilirsin, içini dökebilirsin. Yani söylediğin burada kalıyor mesela, dışarı çıkmıyor. Hani bu yönü çok iyi mesela. İşte bu yüzden bırakmak istemiyorum. Zaman zaman hani canımızdan çok sevdiğimiz bir arkadaşımıza içimizi dökemiyoruz. Ama hiç tanımadığımız bir mezar taşına içimizi dökebiliyoruz. Hem soruyoruz hem cevabını alıyoruz.
Abi şu zamana kadar mezarlıkta hiç intihar vakasına denk geldiğin oldu mu?
Mesela biz küçük yaşlardaydık. O zamanlar mezarda su satıyorduk. Burada yine bir zatın türbesi var. Çok büyük bir zat. Çok eski bir mezarlık alanı olur kendisinin. Her perşembe günü de cuma günleri çok kişi kendisini ziyarete gelir. O zamanlar biz ufaktık yani kaç yaşında olduğumu hatırlamıyorum. Arkadaşlarla falan sabah saatlerinde kalkardık. Saat bile yedi sekiz daha da erkendi. Kalkardık gelirdik. O esnada büyük bir kocaman büyük yaşlı bir ağacı var. Giderdik onun altında oturduk. Ya da gün olur o türbenin etrafında gezinirdik. Koşardık. Gözmece falan oynardık. Yani alanı çok büyük. Biz de gidelim dedik. Yani uzaktan bir şeyin böyle bir şeyi fark ettik ama ne olduğunu bilmiyorduk. Yaklaşınca hani birinin kendini astığını gördük. Böyle orta yaşlarda bir adam üstünde farklı bir yazı yazıyordu. Böyle kartonun üstüne kırmızı yazılar falan yazmıştı. Yani belliydi. Hatta polisler falan gelince de bir saate yakın falan dediler kendini astı. İşte onu gördük.
Ne yazıyordu abi üzerinde?
Yani yüksekte olduğu için tam dikkat etmedik. Bir de biz zaten o esnada hem korktuk hem çekindik. Mezarlık bekçisine doğru gittik işte. Durumu kendisine anlattık. Kendisi gelip direkt yüz elli beşi aradı. Ambulans falan, itfaiye falan gelince o esnada direkt baktılar. Bir saate yakın falandır dediler. Hani daha vücudu sıcaktı ya. Bir saat falan etti dedi. Kendini asması falan. Hani onun dışında hani bunun gibi yine intihar vakalarına şahit olduk yani zaman zaman.
Mezarlıkta hiç cin gördün mü?
Nasıl izah edeyim? Belki görmüşüz de hani kendisinin cin olduğunu belki hani tam şey yapamadık. Farklı farklı görüyor mesela. Gözlerimizin önünde bazen gece geç saatlerde mezar kazıyoruz. Böyle bir cisim geçiyor ama ne olduğunu bilmiyoruz. Hani o esnada mesela ışığa bakıyoruz ya. Hani ışıktan falan belki yansıma oluyor. Arkadaşlarım da aynı şeyi görüyordur. Bundan çok zaman önce bir mezar kazdılar yukarıda. Biz o zaman su satıyorduk gece geç saatlerde. Böyle mezarın alt tarafında kayalık olur. Kayaların orada biri oturmuş. Hepimiz görüyoruz kendisini. Böyle böyle biri var diyoruz. Gelenler de görüyor. Yüzümüzü çevirmemizde orada oturan şahıs yok. Yüzümüzü çevirdik bir başka yerde. Simsiyah. Yani yüzü falan da simsiyah.
Allah Allah.
Bir şey görmüyoruz. Hani cin miydi değil miydi bilmiyoruz. Tam emin değildik. Yani tabii o zamanlarda hani çok zaman önce cinin ne olduğunu da bilmiyorduk. Yani farklıydı yani çok şey gördük yani böyle bu cisimler. Mesela genellikle hep böyle gözümüzün önünden geçen şeyler olurdu. Mesela yürürken de mezar kazarken de ağaç diyelim ağacın arkasından sanki biri bize bakıyor. Bir kafa görüyoruz. Yaklaştıkça yani o cisim yok oluyor. Yani gözlerimizin önünde farklı şeyler lanse ediliyormuş gibi.
Mezarlıktan hiç ilginç sesler geliyor mu?
İlginç sesler bayağı geliyor mesela. Çok zaman önce de geliyordu. Biz çocukken de buradaydık mesela. Şahit oluyorduk. Mesela bebek sesleri genellikle. Kadın sesi çok geliyordu. Çok acayip yani böyle sanki kulağının dibindeymiş gibi. Ama sese doğru gittiğin zaman ses kesiliyordu. Yani yalnız başına mesela bizim bir abi vardı. O sürekli derdi. Ben sürekli duyarım derdi. Yalnız başına gittiğiniz zaman dedi. Sürekli duyarsınız. Mesela biz arkadaşlarla Zamanında yaz aylarında çıkardık mezarlığın içini komple gezerdik gece geç saatte. Bir arasında biz de şahit olduk. Çok büyük bir türbe var dediğim gibi, o türbenin yakınlarında falan yürüdük. Çok aşırı derecede böyle bebek sesleri geldi. Böyle birkaç tane bebek, hatta bir tane değil. Böyle farklı farklı bebek sesleri geldi. Kadın sesi falan, bayan seslerini falan çok duydum.
Şu zamana kadar böyle hiç esrarengiz birisini gördün mü mezarlıkta?
Gördüm bunu ben gece sulama yaparken mezarlıkta Resul abimle, Sarı Dilsiz abimle beraber saat dört gibiydi, mezarlığın orta bölümlerinde, karanlığın yoğun olduğu yerdeydik. Resul abim yukarı tarafa gitti mezarı sulamaya. Ben de o zaman hortumla sulama yapıyorum. Hani hortum kırılınca su kesildi. Ben de gidip hortumu düzelteyim dedim. O esnada gittim hortumun az ötesine, işte hortumu kırılan yerden düzelteyim derken hortumu düzelttim. Az daha yürüdüm. Tam karşımda bile vücudu komple, elleri falan hep böyle yanık içinde, parmaklar falan yok. Ayak parmakları yine öyle.
Allah Allah.
Yüzü falan, burnunun yani içindeki kemiği hepsini görebiliyorsun net bir şekilde. Gözlerinin altı bile yanık. Çene mene hepsi kaymış. İşte o oradaydı. Hatta kendisi böyle ufak bir bez şeklinde kafasının üstündeydi. Yani ne yapıyorsun falan derken sürekli buradayım dedi. Yani ben de kendisini sürekli görmüyordum. Yani ben sürekli çünkü buradaydım. Sabah dört, yani sabahın saat yedisine kadar. Gece ikide gelirim, sabah saat yedi sekize kadar. Yani gün doğuşuna kadar oradaydım. Yani ben sürekli buradayım diyor. Ben sizi görüyorum diyordu. Ama necidi, neyin nesiydi bilmiyordum. Tam çıkaramadım kendisini. Yani bir defa tek gördüm kendisini.
Peki daha sonra hiç görmedin mi?
Daha, daha sonra hiç görmedim. Daha önce de hiç görmemişim. Sadece bir defa gördüm kendisini.
Ona benzer birisini gören var mı burada?
Vallahi ona benzer birisini gören olmamış. Ya kimseden duymadım. Ben bu konuyu mesela pek fazla kimseye de söylemedim. Böyle belirli aklı başı insanlarda insanlara sordum. Konuyu kendilerine ilettim. Onlar da belki Allah dostudur, belki bir şehittir. Böyle Allah'a yakın bir insandır belki o esnada hani. Çoğu insan da mesela böyle Allah dostları olanlar mesela sordum büyük zatlara. Hani belki Allah tarafından belki sizi koruyan da olabilir. Hani bilmezsiniz dedi. Burada çok büyük zatlar yatıyor dediler. Böyle alim, çok güzel insanlar yatıyor dedi. Belki onlardan biridir, sizi koruyordur dedi. Hani gecenin bu saatinde buradasınız dedi. Her insanın işi değil yani. Her baba yiğit yani gelip mezarın içinde bu saate kadar yani sulama yapamaz yani. Yani bir de Ramazan ayıydı gördüğümde.
Bu zamana kadar hiç mezarlıkta ışık gördüğün oldu mu abi?
Böyle gecenin geç saati yine mezarlığın yakınından böyle ortasında değil, yakınından böyle beyaz bir ışık saçtı böyle yukarıya doğru. üç dört saniye sürmedi. Işık olduğu gibi yine yerine gömüldü.
Mezar içerisinde.
Aynı mezarın yan tarafına. İçinden yani yan tarafı mesela orta göbek olur ya. Göbeğin yanından yan tarafından beyaz bir ışık böyle üç saniyeliğine falan saçıldı yukarı, ondan sonra olduğu gibi yerine geldi.
Hiç kendiliğinden ateşin yandığını gördün mü?
Ateş geç saatlerde benim yaktığım ateş vardı mesela abi. Çam ağaçlarının bu kırıntıları falan olur. Toplardım onları, yakardım gece geç saatte soğuk olunca, böyle hafif ayaz çökünce. Mesela ben burada yakardım. Ateş şurada da yanardı, şurada da yanar, şurada da yanar. Ben ne düşünürdüm hani kıvılcım belki rüzgar falandır uğruyor, kıvılcımdır ora buraya gider. Ama hani kıvılcımlık bir şey değil mesela. O ateş parçası nasıl gider, oraya yakar, buraya yakar, buraya yakar.
Yani çoğu zaman gör mesela çok fazla kayda almadım. Hani ciddiye almıyordum. Hani görmüşlüğüm oldu yani bizzat ama çok fazla ciddiye almadım yani kayda almadım yani. Normaldir diye geçtim.
Sevdiklerinden birisini defin ettiğin oldu mu abi?
Yani kız yeğenimi defnettim iki bin on bir yılında.
Allah rahmet eylesin.
Yani ondan sonra yani erkek arkadaşım yani dostum onu defnettim iki bin on iki yılında falan. Sevdiğimiz insanlar falan bayağı yani defnettik. Yani çok sayıda defnettik. Yani toprak çok aldı bizde.
Peki ne diyorsun abi toprağa?
Bütün herkesi bizden aldı, bir bizi alamadı diyoruz. Yani bizi de alacağı günü bekliyoruz.
Bu iş sana ne kattı?
Yani geçici olduğumuzu, misafir olduğumuzu, yani misafir olduğumuzun farkına vardık. Her şeyden öte mesela dünyalık olmadık abi. Hani gerçek dünyanın bu olmadığını anladık. Sevdiğimiz insanlara mesela sevgisini biraz daha artırdık mesela. Kalıcı olmadıklarını anladık. Hani onlar biz, iyilik biraz daha ön planda oldu bizim için. Çok şey anladık ya. Yani maneviyat kattı. Tartıştığım biriyle yarın kendisini hani defnedeceğim gözümün önüne geldi. Bu yüzden insanlarla iyi geçinmek lazım. Yani insanlarla iyi geçinmeye başladım. Kimsenin kendisinin bizden kırılmasını hem de bizim kendisinden kırılmasına müsaade etmedik. Elimizden, elimizden geldikçe iyi olmaya çalıştık. Ölümün doğru olduğunu, ölümün olduğunu bildik en azından. Boş bir dünyanın içinde olduğumuzu öğrendik. Yani dediğim gibi ne yaparsa yapalım. Yani her gün yaşamak sonuçta bir gün ölmek içindir yani. Bunu anladık.
Abi ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun abi. Teşekkür ederim.
Dostlar, videoyu izlediniz başından sonuna kadar. Teşekkür ediyoruz. Anlatılanlardan, konuşulanlardan kendinize ders çıkartmanız ümidiyle. Hepinizi Diyarbakır'dan, Mardin Kapı Mezarlığı'ndan, alemlerin en güzeline Rabbimize emanet ediyorum. Tekrardan buluşmak ve görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.